Merhaba, bugün seninle birlikte tarihin derinliklerinden gelen e, oldukça ilgi çekici bir hikayeye dalıyoruz.
Merhaba. Evet, gerçekten de içinde pek çok dinamiği barındıran bir olay bu.
İnanç var, sabır var, dönemin süper güçlerinin yani jeopolitik mücadelesi var.
Hatta yüksek bahisli bir iddia, bir kehanet. Merkezinde de Hazreti Ebubekir var.
Aynen öyle. Miladi yedinci yüzyılın başlarına, yani altı yüz on altı yılı civarına Mekke'ye bir yolculuk yapacağız şimdi.
O dönem dünya sahnesi gerçekten hareketli. İki dev güç karşı karşıya. Doğu Roma, yani Bizans.
Ve İran'daki Sasani İmparatorluğu. Ve aralarında kaynakların dediği gibi kıran kırana bir mücadele sürüyor.
Öyle böyle değil, bildiğin büyük bir savaş hali yani.
Elimizdeki ana kaynakta zaten Hazreti Ebu Bekir ve Rumların Zafer Bahsi başlıklı bir metin. Bizi direkt o atmosfere sokuyor.
Evet, o metin olayın detaylarını anlamak için kilit rol oynuyor.
Ve ilk gelen haberler pek iç açıcı değil. En azından Bizans tarafı için. Sasaniler, yani İranlılar, Romalıları fena halde yeniyor.
Hem de sadece yenmekle kalmıyorlar, Anadolu'nun önemli bir kısmını işgal ediyorlar. Bu çok ağır bir darbe.
Şimdi düşün, bu haber Mekke'ye ulaşıyor. Şehirdeki müşrikler, yani putperest kesim, bu habere nasıl seviniyorlar anlatamam.
Tabii onlar için bulunmaz bir fırsat bu. Müslümanlara karşı kullanacakları bir argüman.
Aynen. Dönüp müminlere diyorlar ki, bakın işte, bizim gibi ateşe tapan İranlılar, sizin ehli kitap dediğiniz Romalıları yendi.
Demek ki biz haklıyız demeye getiriyorlar. Yakında biz de sizi böyle yeneceğiz gibi bir hava yani.
Ortam zaten gergin, bu olayla iyice geriliyor tabii. Müslümanlar için zor zamanlar.
Tam bu psikolojik baskının arttığı, hani ümitlerin azaldığı bir anda ilahi bir müdahale geliyor, değil mi?
İşte orası çok kritik. Kaynağımız diyor ki, tam bu olaylar üzerine Cenab-ı Hak, Rum suresinin ilk ayetlerini indiriyor.
Bu ayetler öncelikle bir teselli niteliğinde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve müminler için.
Ama sadece teselli değil, içinde akıllara durgunluk veren bir haber de var. Durumu tersine çevirecek bir müjde adeta.
Evet, işte işin en çarpıcı kısmı orası. Ayetlerde ne deniyor? Rumlar yenilgiye uğradı, yakın bir yerde. Ama onlar bu yenilgilerinden sonra birkaç yıl içinde galip geleceklerdir.
Düşünebiliyor musun? Ordu dağılmış, topraklar gitmiş, moral sıfır ve vahiy diyor ki birkaç seneye bunlar kazanacak.
O günün şartlarında bu yani akıl alır gibi değil. Sanki bugünün en güçlü ordusu ağır yenilgi almışken ya birkaç seneye toparlar ezer geçer demek gibi bir şey.
Üstelik sadece bir tahmin değil, kesin bir dille ifade ediliyor, İlahi bir bildirim olarak.
Bu kehanetin cüretkarlığı çok önemli.
Siyasi, askeri tüm analizlere aykırı, güç dengeleri tamamen Sasaniler lehine o anda.
Ve ayette geçen o birkaç yıl ifadesi, yani zamanlamanın da verilmesi olayı daha da şey iddialı hale getiriyor.
Kesinlikle. Peki Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bu ayetleri duyunca ne yapıyor?
İşte orada da imanın gücü devreye giriyor. Kaynağımız onun hiç tereddüt etmeden büyük bir cesaretle müşriklerin arasına girdiğini söylüyor.
O alaycı kalabalığın ortasına yani.
Evet. Ve yüksek sesle ilan ediyor. Hayır, siz yanılıyorsunuz. Allah'ın bildirdiği gibi Romalılar İranlıları yenecek diyor. Bu müthiş bir duruş.
Tabii bu çıkış cevapsız kalmaz, hemen biri atılıyor ortaya.
Aynen, Übey bin Halef. Kaynakta ismi özellikle geçiyor. Hazreti Ebu Bekir'e meydan okuyor.
Yalan söylüyorsun diyor. Bu imkansız. Madem o kadar eminsen gel bahse girelim.
Teklifi de net. üç ila beş sene içinde Romalılar kazanırsa Übey on deve verecek. Kazanamazsa Hazreti Ebu Bekir on deve verecek.
On deve, o dönem için ciddi bir rakam. Bu artık sözlü tartışmayı aşan bir durum.
Ama Hazreti Ebu Bekir hemen tamam demiyor değil mi? Bu da önemli bir detay.
Evet, önce gidip Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem danışıyor. Bu, meselenin kişisel bir inatlaşma olmadığını gösteriyor.
Aynen, vahyin doğru yorumlanmasıyla ilgili bir durum. Süre uygun mu, bahis caiz mi?
Ve Peygamber Efendimizin cevabı hem çok stratejik hem de dil bilimsel bir inceliğe dayanıyor.
Evet, o bid'isinin meselesi.
Aynen. Ayette geçen bid'isinin ifadesi Arapçada üç ile dokuz yıl arasındaki bir süreyi anlatır diyor. Übey'in teklifi ise üç beş yıl, yani tam kapsamıyor.
Bu yüzden Peygamber Efendimiz diyor ki, git süreyi uzat.
E, deve sayısını da artır. Bu hem ayete uygunluk hem de meydan okumaya daha güçlü bir cevap demek.
Hazreti Ebu Bekir bunun üzerine tekrar Übey bin Halef'e gidiyor. Pazarlık başlıyor.
Süreyi kaça çıkarıyorlar?
Tam dokuz yıla, yani bid'isinin üst sınırına. Übey de kabul ediyor bunu.
Peki ya develer? On deve olarak kalmıyor herhalde.
Kalır mı hiç? Hazreti Ebu Bekir diyor ki, madem süre uzadı, ödül de artsın, on deve değil, tam yüz deve.
Yüz deve, aman Allah'ım, bu gerçekten dudak uçuklatan bir rakam o dönem için, muazzam bir servet.
Kesinlikle. Bahsin ciddiyeti bir anda katlanıyor. Artık bu Mekke'de herkesin konuştuğu, sonucunu merakla beklediği devasa bir iddia.
Hazreti Ebu Bekir'in bu riski alması imanının gücünü, Übey'in kabul etmesi de kendi iddiasından eminliğini gösteriyor tabii.
Ve sonra o uzun bekleyiş başlıyor. Yıllar geçiyor. üç, dört.
Kaynak kaç yıl sonra diyor gelişme yaşandığını?
Tam beşinci yılda, ne üç ne dokuz, tam beşinci yılda Bizans-Sasani cephesinde taşlar yerinden oynuyor.
İki ordu tekrar karşı karşıya geliyor demek.
Hem de nasıl, ama bu sefer roller tamamen değişmiş.
Kaynak çok net anlatıyor.
Kim kazanıyor?
Romalılar, Bizanslılar Sasanileri büyük bir hezimete uğratıyorlar. Sadece yenmekle kalmıyorlar.
Fırat'ın ötesine kadar sürüyorlar değil mi? Yani Anadolu ve Suriye'deki işgale son veriyorlar.
Aynen öyle. Savaşın gidişatı tamamen değişiyor. Stratejik büyük bir zafer.
Yani Kur'an'da bildirilen Hazreti Ebubekir'in üzerine yüz deve bastığı o kehanet
Tam da Amididesinin süresi içinde beşinci yılda gerçekleşmiş oluyor. İnanılmaz bir şey.
gerçekten müthiş. Ama olaylar bununla da bitmiyor sanırım. Bir paralellik daha var.
Evet evet işte orası da çok çarpıcı. Kaynağımız diyor ki tam bu Bizans zaferinin haberi Mekke'ye ulaştığı sıralarda.
Müslümanlar da kendi mücadelelerinde kritik bir noktadalar. Bedir Savaşı zamanı.
Aynen. Tam o günlerde Müslümanlar Mekkeli müşriklere karşı Bedir'de savaşıyorlar. Ve sayıca az olmalarına rağmen
Büyük bir zafer kazanıyorlar. Kureyş ordusunu yeniyorlar.
bu eş zamanlılık, yani düşünsene iki farklı cephede inananlar için çifte zafer.
Bir yanda Kur'an'ın müjdelediği Bizans zaferi haberi, diğer yanda kendi kazandıkları Bedir zaferi. Bu muazzam bir moral kaynağı olmalı.
Hem de nasıl? Müşriklerin o İranlılar kazandı, biz de sizi yeneceğiz argümanı tamamen çöküyor. Hem Bizans zaferiyle hem de kendi yenilgileriyle.
Peki o meşhur yüz deve, bahse ne oldu? Übey bin Halefe ne oldu?
İşte orada da kaderin bir cilvesi var. Bahse giren Übey bin Halef tam da Bedir Savaşı'nda öldürülüyor.
Öldürülüyor. Peki bahis?
Bahis geçerli. Ölüm anlaşmayı bozmuyor. Kaynağa göre Hazreti Abubekir ve temsilcileri Übey'in varislerinden yüz deveyi alıyorlar. Anlaşma bu.
Peki bu develer Hazreti Ebubekir'e mi kalıyor?
Hayır. İşte burası da çok önemli bir ahlaki nokta. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, develeri alın ama fakirlere dağıtın.
Ah, aynen öyle.
Tamamı fakirlere, ihtiyaç sahiplerine dağıtılıyor. Bu, bahsin amacının para kazanmak olmadığını, Allah'ın sözünün doğruluğunu göstermek olduğunu kanıtlıyor.
Aynı zamanda kazanılan bu büyük servetle toplumsal bir fayda sağlanıyor. Adalet ve dayanışma vurgusu var.
Kesinlikle. Yani olay sadece bir kehanet ve bahisle sınırlı kalmıyor, ahlaki ve toplumsal bir dersle sonuçlanıyor.
Peki bu olayların genel etkisi ne oluyor Mekke'de?
Kaynağın son vurgusu da bu zaten. Bu zincirleme olaylara şahit olanlar, yani Bizans zaferi, Bedir zaferi, bahsin sonucu, bunlardan etkilenen bazı Kureyşler Müslüman oluyor.
Yani bu olaylar şüphe duyanlar için bir kanıt, tereddütte olanlar için bir teşvik niteliği taşıyor.
Aynen.
Gerçekleşen bir öngörünün somut olayların insanlar üzerindeki dönüştürücü gücünü gösteriyor bu durum.
O zaman toparlarsak, bu Hazreti Ebubekir ve Rumların zafer bahsi olayı aslında çok katmanlı bir hadise.
Kesinlikle. Sadece tarihi bir anekdot değil, içinde neler var neler. İnanç, siyaset, savaş, kehanet, kişisel adanmışlık, cesaret, risk.
Bir yanda imparatorlukların mücadelesi, diğer yanda Mekke'deki bir avuç insanın inanç savaşı ve ikisini birbirine bağlayan ilahi bir mesaj ve bir bahis.
Ve bu olayın erken İslam toplumu için anlamı büyük. Karşılaştıkları zorluklar, inançlarının nasıl sınandığı, dönemin sosyopolitik olaylarının dinle nasıl iç içe geçtiği, hepsi bu hikayede var. Bu derinlemesine incelemeyi bitirirken sana şöyle bir düşünce sorusu bırakalım mı?
Olur, bırakalım.
Bir bilginin, bir öngörünün ya da bir kehanetin doğruluğunun kanıtlanması. Özellikle de böyle herkesin gözü önünde risk alınarak ve toplumsal yankı uyandırarak kanıtlanması.
Hmm, evet.
Bu durum sence bireylerin ve toplumların gelecekteki kararlarını, inançlarını, dünyaya bakışlarını ne ölçüde şekillendirebilir?
Yani bu kanıtın gücü dediğimiz şeyin etkisi, tarihte başka nerelerde görüyoruz bunu ya da günümüzde hala aynı derecede etkili mi?
Aynen. Acaba modern çağın getirdiği bilgi akışı, şüphecilik bu etkiyi değiştirdi mi? Yoksa temelde aynı mı kaldı? Belki bunun üzerine biraz kafa yorabilirsin.